Merhaba, bu eğitim videosunda ION7410A enerji analizörünün temel ayarlarını birlikte yapacağız. Cihaz ön ekranında yön tuşları ve Home tuşu bulunuyor. Home tuşuna tıklayarak menü ekranına ulaşabiliriz. Temel ayarları yapmak için Setup menüden Meter Setup kısmına giriş yapalım. İlk ayarımız voltaj modu. Ayar kısmına tıkladığımızda default olarak gelen kullanıcı adı ve şifreyi giriyoruz. Kullanıcı adı user1 olduğu için sadece 1 yazıyoruz. 1 yazdıktan sonra yön tuşlarıyla klavyedeki ok simgesine tıklamamız önemli. Şifre kısmı içinde bir tane 0 yazıp ok tuşuna tıklıyoruz. Volt modu menüsünde neler bulunduğunu görebilirsiniz. Yapmış olduğunuz gerilim trafosu bağlantısına göre uygun modu seçmeniz gerekli. Faz Order kısmı da 3 fazlı elektrik sistemlerinde faz sırasını belirlemek amacıyla kullanılır. Bir sonraki ayarımız PT/CT ayarı. Burada akım ve gerilim trafolarının primer ve sekonder akımlarını doğru girmeniz önemli. Değişiklik yapmak istediğiniz ayarın üzerine gelerek ayar butonuna tıklıyoruz. Kullandığımız akım trafosu 100'e 5 olduğu için primer kısımda değişiklik yapıp ayarı kaydediyoruz. Bir sonraki ayarımız voltaj polarite ayarı. Bu ayar faz gerilimlerinin uygun şekilde bağlandığını kontrol eder ve düzeltme yapmanıza olanak tanır. Bu ayarımız da bir önceki gibi polarite ayarıdır. Bağlanan akım trafolarının uygun şekilde bağlandığını kontrol eder ve düzeltme yapmanıza olanak tanır. Bir sonraki ayarımız nominal değerler kısmı. Daha önceki ayarlarımızda 120 ve 5 olarak kaydetmiştik. Frekansı 50 olarak kaydettikten sonra temel ayarlar kısmını tamamlamış olduk. Home tuşu ile ana menüye dönüyoruz. Menü içinde diğer ayarlara göz atalım. İlk olarak Ethernet port ayarı. Daha sonra haberleşme ayarları kısmı geliyor. Sonraki ayarımız ekran ayarları. Örneğin bu kısımda Current Resolution ayarı cihazın ekranında ve kayıtlarda gösterilen ölçüm değerinin hassasiyetini yani ondalık basamak sayısını belirleyen bir ayardır.
Bir sonraki kısım tarih ve saat ayarı. Alarm ayarı, dil ayarı, zaman tarifesi ayarı ve reset ayarları. Bu videoda ION7410A enerji analizörünün temel kurulum ayarlarını öğrendik. Daha fazla bilgi için kullanım kılavuzuna göz atabilir veya teknik destek mühendislerimizle iletişime geçebilirsiniz.